Bizi takip etmeyi ve videomuzun like butonuna basmayı unutmayın.
Diş eti iltihabını tedavi etmek için dört doğal çözüm. Pek çok kişinin diş etleri ağrır ve hatta bazen onların şiştiğini ve kanadığını görür. Bu, diş eti iltihabı olarak bilinen çok yaygın bir durumdur. Diş eti iltihabınız varsa kanamaya ek olarak diş etlerinizin normalden daha şiş ve kırmızı olduğunu görebilirsiniz. Ağrıyan diş etleriyle ağız kokusundan muzdarip olmanız ve ağzınızda garip bir tat hissetmeniz de mümkündür. Bu bakteriyel enfeksiyon kanama, çiğneme sırasında ağrı, diş etlerinde şişme, diş kaybı ve kalıcı ağız kokusu gibi semptomlara neden olabilir. Diş eti iltihabı teşhisi konduktan sonra, diş hekimi antibiyotik, gargara, dişlerin derinlemesine ve derinlemesine temizlenmesi gibi çözüm yollarına gidecektir. Ancak belki de hepsinden kötüsü diş eti iltihabı ile yaşamak günlük yaşamınızı ve özgüveninizi önemli ölçüde etkileyebilir. Ev ilaçları, diş eti iltihabını tedavi etmenin ucuz ve etkili bir yoludur. Tedaviye erken bir aşamada başlarsanız, ev ilaçları genellikle diş eti iltihabını tedavi edebilir. İşte dört ev çözümü. bir. Nar suyu. Narların diş plağıyla savaşmaya ve ağız sağlığını korumaya yardımcı olabilecek antibakteriyel özelliklere sahip olduğunu bulunmuştur. Her gün sadece nar suyuyla birkaç dakika gargara yaparak diş plağıyla savaşabileceğimek ve ağızdaki bakteriyel enfeksiyonları azaltabilmek için etkili bir yol olabilir.